Setinden I D. Kayıt setinden I D. Bakın bu ikinci I D değil. İlk I D. Birden çok I D var orada. Bunu yaptıktan sonra OK'ye basıyoruz. Yönlendireceğimiz sayfa şimdi ortada yok ama adını ayrıntı nokta P H P yapıyoruz. Ayrıntı sayfası yani. O sayfaya gidecek. Ama şimdilik öyle bir sayfamız yok. Şu anlık dursun. OK'ye bastık. Çalıştırmayı denedik. Şimdi devamını oku linki ayrıntı sayfa eşittir bir ya da haber eşittir bir yapabilirdik. Sayfa eşittir iki şeklinde ne yapıyor? Gidiyor. Aynı şeyi şu haber başlığına da yapabiliriz şimdi. Bunu nasıl yapacağız? Bunu da yine Dreamweaver'dan, bu sefer tasarımdan yapabilirsiniz. Bu çünkü link halinde. Bakın şuraya gelip yani tıklayıp yine link kısmından klasöre basıp tıpatıp aynı işlemler. <clears throat> Parametre kısmından sayfa eşittir. Yine record set haber tablosundan OK'ye basıp OK'ye basıp üst tarafa ayrıntı nokta P H P yazıyorum.
Haber tablosuna yine aynı değil mi?
Evet evet yine aynı. Yine aynı işlem çünkü her iki link de aynı. <clears throat>
Bunu da aynı. Hocam her şeyi repeat üstüne mi kurulu ya?
Her şey
Repeat yapıyoruz ya.
eğer birden çok nesneyi göstereceksen bu şekilde repeat üstüne. Mesela ee, veri tabanımızda sayfalar diye bir kısım var. Buraya eklediğim şu an boş. Eklemiş olacağım sayfalar şu üstte repeat ile yan yana gösterilecekler. Yan yana yani.
Bir tane mesela Facebook'ta zaman tüneli var ya.
Evet, o da genelde repeat.
Hepsi repeat.
Evet tabii while döngüsü üstüne kurulu. While ya da işte for ya da ve benzeri ama while kullanılıyor. Çünkü orada kayıt seti dolu mu boş mu diye şartlar var. İşte yüz tane göster, sonra dur görününce biraz daha göster gibi. <coughs> Şimdilik burada.